İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Oşin Yeğiazaryan'ın vefatı nedeniyle başsağlığı diledi. Yüz yıl sonra Batı Ermenistan'daki Malatya Taşhoran Kilisesi'nde ayin düzenlendi. Bakü, Batı Ermenistan hava sahasını ihlal etti. Türkiye, Batı Ermenistan ve Artsakh pahasına Ermenistan Cumhuriyeti ile barış yapmaya hazır. Ermenistan Cumhuriyeti Ombudsmanı, sabah saat on birden itibaren Azerbaycan askerleri Sotk ve Kut köyleri doğrultusunu kasten ateşe verdi. kırk dört günlük savaşa katılanlar için Gazi Kahramanların rehabilitasyon şehri kapılarını açacak. Hizmetler ücretsiz olacak. Robert Hovhannisyan Bireysel Satranç Şampiyonası'nın tek lideri. Bugün acıyla güne başladık. Oşin gitti. Bizim Yerevanlı, Parisli ve Fransız Artsakh'ın çocuğu Oşin Yeğiazaryan, mimar, coşkun bir Avrupalı Ermeni, çeyrek asırlık arkadaşım. Depremden bir gün sonra Ermenistan Cumhuriyeti'ne geldi ve kaldı. Artsakh bayrağını yarattı. Yüzlerce kişiye yardım etti. Yerevan ile Artsakh hepimiz beraber güneşli bir kalbi kaybettik. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan, Oşin Yeğiazaryan'ın ailesine başsağlığı diliyor. Yüzyıldır kullanılmaz halde olan önceki gün restorasyon çalışmaları tamamlanan Üç Horan Surp Yerortutyun Ermeni Kilisesi, Malatya Üç Horan Kilisesi Taşhoran Kültür Merkezi adıyla açıldı. Kilisede ilk ayin yirmi dokuz Ağustos sabahı gerçekleştirildi. Kilise hem kültür merkezi hem de kilise olarak hizmet verecek. Ermeni toplumu üyeleri kilisede ayin, vaftiz, düğün gibi törenlerini icra edebilecek. Kilisedeki ilk ayini Patrik Maşalyan yönetti. Malatya'da yaşayan Ermeni yurttaşlar yapılan ayinde bir araya gelerek dualar etti. Türk Hava Yolları Bakü-İstanbul seferi T K üç yüz otuz beş sefer sayılı uçuş yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Pazar günü ilk kez Batı Ermenistan hava sahası üzerinden uçuş gerçekleştirdi. Daha önce Karadeniz üzerinden Gürcistan'dan İstanbul'a uçuyorlardı. bin dokuz yüz kırk dört yılındaki Chicago Sözleşmesi uyarınca her devlet kendi hava sahasının tam ve münhasır egemenliğini elinde tutar. Hava sahası kara alanlarının altındaki mesafeyi ve aynı zamanda kıyılardan on iki mil karasularının üzerindeki mesafeyi içerir.
Artsakh Savaşı'ndan sonra sivil uçakların uygunsuz kullanımı da dahil olmak üzere Batı Ermenistan'ın izni olmadan Bakü'den Batı Ermenistan üzerinden uçmak yasa dışıdır. Dolayısıyla Batı Ermenistan Bakü hava sahasını ihlal ettiği için şiddetle kınamaktadır. Sevr'de imzalanan Uluslararası Barış Antlaşması'nın uygulanmasının tarihi yüzüncü yıl dönümü gününde Artsakh'ta dahil olmak üzere Batı Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü korumaksızın ve uluslararası sözleşmeleri olmayan uluslararası bir devletler koalisyonunun liderliğinde Artsakh'ta orantısız bir savaşa dönüştü. Artsakh'taki Ermenilerin katliamından sonra Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı Nikol Paşinyan bölgede barış bağlamında Türkiye'den olumlu sinyaller gördüğünü söyledi. Ancak bu Batı Ermenistan'ın Ermenilere yönelik soykırıma karşı toprak bonusu ve ekonomik kalkınma formülünü kabul ettiği anlamına gelmez. Batı Ermenistan tüm tarafların imzaladığı anlaşmalara dayanarak Türk lider gibi bölgenin yapıcı bir yaklaşıma ihtiyaç duymasını istiyor. Aynı zamanda bu yapıcı yaklaşım yerli Ermeni nüfusunun ve Batı Ermenistan devletinin hakları pahasına gerçekleşemez. Bu nedenle Batı Ermenistan ekonomik kalkınma sorunlarıyla ilgilenmek ve işbirliği için koşullar yaratmanın kalıcı barış ve saygı sağlamaktan sonra mümkün olacağını hatırlatıyor. Batı Ermenistan'ın egemenliği ve bütünlüğü sorunu silah ve toplu katliamlarla değil, kesin olarak uluslararası hukuk temelinde çözülmelidir. Egemen Ermeni halkının yok edilmesi sorunu topraklarının, genetik kaynaklarının, kültürel ve tarihi mirasının yasa dışı bir şekilde el konulması yoluyla çözülemez. Bir yasa uygulanmalıdır. Zira yıllar Batı Ermenistan'ın yetkililerinin hafızasından hiçbir şey silmedi. Ermenistan Cumhuriyeti Ombudsmanı Arman Tatoyan'ın Facebook sayfasında yazdığı yazıdan alıntıları sizlere aktarıyoruz. Sabah saat on birden itibaren Azerbaycan askerleri Sotk ve Kut köyleri yönünde çadırlarının yakınında kasten ateş yaktılar ve yangına sebep oldular. Gündüz saatlerinde Ermenistan Cumhuriyeti Geharkunik bölgesine bağlı Sotk köyü istikametinde çıkan yangınlar söndürülürken yangınlar hava şartlarından dolayı Kut tarafından söndürülmedi ve yayıldı. Yayınlanan fotoğraflar mevcut durumu gösteriyor. Özellikle bu yerlerde topluluk sakinlerinin otlak ve meralarının bulunduğunu ve bunların yangınlarla yok edildiğini belirtmek isterim. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin işgal ettiği ve Ermenistan Cumhuriyeti'nin egemen topraklarındaki köylerin yakın çevresinde yer aldığı dikkate alındığında yangınlar köylerin sivil nüfusu için de gerçek bir tehdit oluşturmaktadır.
Sünik, Geharkunik ve Ararat'ta yapılan silahlı saldırılar da dahil olmak üzere son Azerbaycan eylemlerinin gerçekleri sivil nüfus için giderek daha tehlikeli hale geldiğini gösteriyor. Bunlar kitlesel niteliktedir. Ermenistan Cumhuriyeti İnsan Hakları Savunucusu'nun bir başka raporu otuz Ağustos Pazartesi günü Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Organları ve Ermenistan Cumhuriyeti Sivil Toplum Kuruluşları yanı sıra uluslararası kuruluşlara ilgili teklifler veya taleplerle birlikte resmi olarak gönderilecektir. iki bin yirmi yılının kırk dört günlük savaşı ne yazık ki resmi verilere göre dört bin kadar insanın canını almakla kalmamış, binlerce erkek çocuğunun bedensel ve zihinsel olarak sakat kalmasına da neden olmuştur. Gerçek cehennemi bir arkadaşının ölümünü kendi gözleriyle gören on sekiz yirmi yaş arası gençler çoğu zaman bütün bir müfrezenin kaybını yaşadı. Ve bu durumda doğal, tam teşekküllü bir sivil yaşama entegre olmak kolay değil, hatta neredeyse imkansız. Savaştan hemen sonra on Kasım iki bin yirmide gazeteci Suren Arens ve ekibi modern psikolojik yöntemleriyle savaştan kurtulanları hayata döndüreceği Gazi Kahramanların Rehabilitasyon Şehrini kurmaya karar verdi. Gazi Kahramanların Rehabilitasyon Şehri'nin ilk şubesi Broşan Köyü'nde faaliyet gösterecek. Merkez hayırseverlerden hediye olarak altı bin metrekare arazi aldı ve hemen çalışmaya başladı. Ardından tüm klinik olanaklarıyla birlikte bin metrekarelik iki katlı bir psikolojik rehabilitasyon merkezi kurulacak. Ermenistan Cumhuriyeti Avrupa Bireysel Satranç Şampiyonası'na beş satranç oyuncusuyla katılıyor. Avrupa Bireysel Satranç Şampiyonası'nın dördüncü turunda Robert Hovhannisyan üst üste dördüncü kez kazanarak turnuvada şu anda liste başında bulunuyor. Avrupa Erkekler Bireysel Satranç Şampiyonası'nın İzlanda'da devam ettiğini ve Ermenistan Cumhuriyeti'nin turnuvaya beş satranç oyuncusuyla katıldığını ifade edelim. Gabriel Sarkisyan üç puan ve Hayk Martirosyan üç puan bu turu kazanırken Samvel Tersakyan iki buçuk puan ve Hovannes Gapuzyan üç buçuk puan berabere kaldı. Turnuvaya yüz seksen satranç oyuncusu katılıyor. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Haçatur Avedisyan'ın Ermeni halk şarkısı Hayots Hovik adlı eseri sunuyoruz.
Դու իմ հայոց անուշ Եկել ես նորից, որպես հապրիկ թռած եկել մեր սարուց օրից, երազներիս լույսն ես առնել կապույտ քո շնչին։ Ախ, ես գիտեմ, տարվել ես դու Վանաձոր լճին։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.